Omuzlarım çürüdü. Kaldıramıyorum bu yükü. Engel oldu. Canıma tak etti. Neredesin be? Ama söyleyemiyorum ki. Sadece içimde söylüyorum neredesin diye. Bağırmak istiyorum ama bağıramıyorum ki. Sahil kenarında sadece anlamak istiyorum. Beni sadece yalnızlığa iten, beni zorlayan şu hayatı anlamaya çalışıyorum. Niye imkansızlıklar benimle uğraşıyor? Kaldırın artık bendeki bu acı yükü. Omuzlarım çürüdü artık. Kaldıramıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı. Yeter artık. Yapraklarım kurudu dalımda. Meyve vermez artık. Mutluluk soldu. Bir gül gibi. Bir gül gibi soldu gitti. Ah, bakmak isterim. Güzel gözlerine dalıp hayaller kurmak isterim. Derin derin okyanuslarda boğulmak isterim seninle. Ama demek sadece hayalimde diyorum. Yine boğuldum yine hayalimde. Seni derken bilene çekindim. Seni söylerken bilene utandım. Acaba ihanet mi ettim dedim. Of of. Deniz rüzgarlar, hoyrat dalgalar kayıkçıyı sürüklüyordu. Kayıkçı çaresizdi. Aynı öyleydim işte ben de. Çırpınmasam denizin ortasında boğulacağım. Çırpınırsam alabora olacak, suyun içinde yutacak. Niye böyle çaresizlikler bende anlamadım. Çaresizlikle boğuluyorum artık. Aldırın şu üstümdeki acı yükü. Kaldırın artık. Çürüdü, çürüdü artık. Gençliğim rutubetlendi.
Enkaz altında kaldı. Bir hayal kurmak istiyorum. O da seninle beraber olsun diyorum. Ama seninle olan hayali hep yalnız kuruyorum. Ama sadece hayal kuruyorum. Gerçek olmayacağını bile bile hayal. Hayal işte. Bir açıklaması yok. Yok, olamaz. İmkansız işte. Sevmek, aşık olmak güzel bir duygu. Güzel bir histir belki. Nasıl ki okyanusta balık hiçbir yardım istemeden yüzer ya, aşk da böyle boğar bazen. İlmini bilmezsen ilmik ilmik eler seni aşk. Ben de anlıyorum ki kendime nasihat ediyorum. Sen olmasan, gerçi sen şu anda yoksun ki, varmış gibi hayal ediyorum. Şu anda ha- hayalimle yazıyorum şiiri. Anla artık. Ölümcül bir vaka benimkisi işte. Tedavisi yok. Tıbbi bir çözüm yok. Olmadı. İmkansızlıklar içinde boğuluyorum. Çabalasam da boşa. Anlayacağın bu hayat böyle işte. Hep imkansızlığı ister. Hep çaresizliklerle mutlu eder kendini. Oysa ki tutmak, tutulmak. Dilin dönse de kalbin dönmesin dersin. Gözün görsün de gönlün başkasını görmesin istersin. Tek hece sen olsun istersin. İlk adımın, ilk sözün, aşkın lezzeti senle beraber olsun istersin. Ben de öyleyim işte. Bu denizde, bu dalgalarda yalnızım, boğuluyorum. Yalnız geldim ve yalnız ölmeye mahkum edildim. Bilmiyordum ki bu aşk sevdası hüryanmış. Bu aşk sevdası yalanmış. Anladım.
Güller kurudu. Anlattım mı bilmiyorum ama bazı güller çok hassastı. İlgiyi görmese çürürdü. Dalında kuruyup giderdi. İşte biz insanlar nasılız ki diye soruyorum kendime. Anlamaya çalışıyorum. Geceleri sorguluyorum. Gündüzleri bambaşkayım. Şehrin asi bir hırçınlığı üstüme sinmiş. Deniz, dalga, okyanuslar hepsi içimde yoğunlar. Anlatamadığım bir atmosfer. Derdim sadece çaresizlikler artık şu vicdanımı rahat bıraksın. Neden imkansızlıklar derim ama bunda da bir hayır vardır derim. Cümleyi tamamlamadan sonucunu bulurum aslında. Şükür elhamdülillah demesini de iyi bilirim. Şükür. Sen çıkarsın belki diye not bırakıyorum buraya. Ölene dek severim ben. Belki sen seversin beni, ben seni ebedi severim. Mutluluk gölge ağacımız olsun, neşemiz solmasın dilerim Rabbimden. Ümidimiz sadece Allah yolunda yelken açmak olsun. Rabbim katında niyazım budur. Ve mutluluk bizim çocuğumuz olsun.